Merhaba arkadaşlar. iPhone programlama derslerimizden 8.sine hoş geldiniz. Bu video dersimizde uygulamamıza yeni bir görünüm eklemeyi öğreneceğiz. Yani Windows'taki adıyla yeni bir pencere. Butonumuza tıklandığında arkadaşlar ikinci bir sayfaya geçiş yapacak ve uygulamamıza bu ikinci sayfa üzerinden devam edebileceğiz. Yeni bir görünüm eklemek için arkadaşlar önce Classes kısmında Add New File'a tıklayarak buradan Kakao Touch Class altında UI View Controller Subclass'ı seçiyoruz. Ardından burada With XIB for User Interface'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası seçili olacak. Başlangıçta burası seçili değildir büyük ihtimalle. Bunu seçmeyi unutmuyorsunuz. Ardından Next. Burada Target kısmında uygulamanızın seçili olduğundan emin oluyorsunuz. Ardından burada bir isim vereceğiz. Örneğin buna ikinci ekran diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kısımda seçili Also Create ikinci ekran H. H ve M file'lar, dosyalar otomatik olarak oluşacaktır. Finish'e tıkladığımız zaman burada en son gördüğümüz pencere büyük ihtimalle size çıkmayacak. Burada gördüğünüz gibi ikinci ekran XIB dosyası da oluştu. XIB dosyalarını arkadaşlar bildiğiniz gibi uygulamamızın view kısımlarıydı, yani görünüm kısımlarıydı. Daha önce örnek uygulama 2 View Controller XIB dosyası üzerinde çalışıyorduk. Şimdi bir de ikinci ekran uygulamamıza dahil olmuş oldu. Burada arkadaşlar öncelikle örnek uygulama 2 View Controller dosyasını açıp buraya bir buton ekleyeceğiz. Hemen nesneler kısmında bir adet buton ekleyelim. Buraya ikinci ekrana geç ismini verelim. Ardından şu anda kapatıyorum. Kaydediyorum. Şimdi yapmam gereken şey arkadaşlar, yeni oluşturduğum ikinci ekran adlı sınıftan bir nesne oluşturmak. Bu nesneye örnek uygulama M dosyasını oluşturacağım. Neden? Çünkü ben ilk olarak bu ekran ile uygulamamı açacağım. Ardından bu ekran üzerinden geçiş yapacağım. Bunun için yeni view'imin sınıf dosyalarından bir adet nesne oluşturmam gerekiyor. Ekran nesnesi. Öncelikle arkadaşlar burada ikinci ekran sınıfını import etmeliyim. Çünkü ikinci ekranı kullanacağım. Burada ikinci ekranı gördüğünüz gibi örnek uygulama 2 View Controller'ı import ettik. Yani bu sınıfı kullanabilmek için buradaki kodları almış olduk. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, bu aldığımız sınıftan bir adet nesne oluşturmak. Burada ikinci ekran yazıp burada bu kısmı ekran 2 olarak tanımlayabilirsiniz. Tabii ki burada pointer şeklinde çalıştığımız için önüne bir adet yıldız koymayı unutmuyoruz. Şimdi ise bu oluşturduğumuz nesneyi arkadaşlar kullanmak üzere bir fonksiyon oluşturacağız. Burada da yeni bir IB action tanımlayacağım. Buraya da ekran geçiş diyelim. Ekran geçiş ismini verdiğim yine sender değişkenli parametreli bir IB action tanımladım. Şimdi aynı şekilde bu action üzerinden uygulamamı devam ettireceğim arkadaşlar. Burada hemen fonksiyonumu oluşturayım ana hatlarıyla. En son arkadaşlar ikinci ekran sınıfından bir adet nesneyi de oluşturmuştuk. Ekran 2 şeklinde. Şimdi fonksiyonumuzu oluşturalım hemen. Burada arkadaşlar öncelikle oluşturduğumuz sınıfı hafızaya tanıtmamız gerekiyor. Burada ekran 2 eşittir deyip öncelikle ikinci ekran sınıfından bir adet hafızada yer açıyorum. Burada oluşturduğum nesnemle, objemle aynı sınıftan olacak şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi yapacağım şey ise bu sınıfı nib ismiyle başlatmak. Burada başlatacağım nib ismi arkadaşlar benim buradaki ikinci ekran ismini verdiğim nib ismi. Yani burada tabi bunu string şeklinde tanımlıyorum. İkinci ekran olarak tanımladım. Bundle kısmında ise bu kısmı Nil olarak değiştiriyorum. Yani bu C'deki null değeri olarak düşünülebilir. Bu satırımı tamamladım. Şimdi yapacağım şey bu oluşturduğum nesneyi arkadaşlar ve hafızada tanımladığım nesneyi bir alt ekran olarak şu anda bulunan ekranıma eklemek. Bunun için self nokta view ardından da add, gördüğünüz gibi subview olarak kendisi zaten onu buldu. Şimdi yapacağım şey biraz önceki tanımladığım nesnemi burada kullanmak. Ekran 2 nokta view olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ve bu kısmı da tamamlamış oluyorum. Şimdi Objective-C'deki o mutlak kuralı mutlaka uyguluyoruz yine. Bir adet nesne oluşturduk. Bu nesneyi hafızadan silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada bir allocate, yani hafızada yer açma işlemi yaptık. Şimdi release, yani hafızadan bu dosyaları salmamız gerekiyor. Bunu kesinlikle ekran geçiş fonksiyonu içerisinde yapmıyorsunuz. Bunu ekranın tamamlanması kısmından sonra yapacağız. Yani ekran işimiz tamamen bittikten sonra bunun için de diyalog kısmında bunu yapacağız. Release dedikten sonra buradaki işimiz tamam. Şimdi build diyerek burada hatamız var mı yok mu bir bakalım. Hata yok. Başarıyla derlendi. Şimdi örnek uygulama 2 View Controller'a girip biraz önce oluşturduğum fonksiyonumu butonuma bağlayacağım arkadaşlar. Bunun için aynı zamanda Files Owner'ın üzerinde tıklayıp CTRL'ye basılı tutarak arkadaşlar ve mouse'un sol tuşuna basılı tutarak butonumuzun üzerine getirdiğinizde, pardon, bu şekilde değil. Buradan butonun üzerine CTRL ile birlikte mouse'un sol tuşuna tıklayıp Files Owner'ın üzerine bıraktığınızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bütün olabilecek eventler mevcut. Ancak biz bu şekilde bağlamayacağız. Çünkü bizim butona tıklandığında bu işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için burada Connections kısmında arkadaşlar hazır eventler içerisinden Touch Up Inside'ı seçip Files Owner'ın üzerine bırakıyorum ve ekran geçiş fonksiyonumu seçiyorum. Artık buradaki işim tamamlandı.
Şimdi bir çalıştıralım. İkinci ekrana geçiş yapıp yapmadığını görelim. Beyaz bir ekran gelmesi lazım bu butona tıkladığımda. Uygulamamız açıldı. Butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi yeni bir ekran geldi. Şimdi bu ikinci ekran üzerine arkadaşlar yeni bir buton oluşturalım. Bu butonun adına da burada nesneler içerisinden bir adet buton seçeceğim ve bunun adına da geri dön diyelim. Şimdi Interface Builder'ı kapatalım. Şimdi yapacağım şey arkadaşlar, ikinci ekran üzerinde çalışmak. Bir geri dönüş fonksiyonu oluşturmak ki bu fonksiyonu oldukça basit bir şekilde oluşturacağız. Burada daha önce oluşturduğumuz h dosyalarından bir adet IBAction hemen kopyalayalım. Buraya da geri dön diyelim. Aynı şekilde arkadaşlar bunu da kopyalayıp Bırak implementation'da fonksiyonumuzun içeriğini yazacağız. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonumuzu oluşturacağız. Zaten tek satırlık bir fonksiyon olacak bu. En son oluşturmuş olduğumuz bu kontrolörü arkadaşlar tekrar burada zaten ikinci ekranımız projemizde şu anda ekli. Implementation kısmımızın içerisinde fonksiyonumuz arkadaşlar self nokta view, burada da remove from superview komutunu vermemiz gerekiyor. Burada da yaptığımız şey o anda ekranda bulunan view'in arkadaşlar remove from superview komutuyla geri dönüşünü sağlayacağız. Burada remove from superview dediği bir üst görünümden geriye dön. Yani bir üst görünümü ortadan kaldır. Bir üst görünümü ortadan kaldırdığında arkadaşlar bir önceki görünüme geçiş yapacaktır programımız. Şimdi bunu ikinci ekran XIF dosyasında fonksiyonumuza bağlayacağız ve programımız tamamlanmış olacak. Burada geri dön butonu seçip CTRL basılı tutarak ve mouse'umuzun sol tuşuna tıklayıp butonumuzun üzerindeyken burada Bakalım çıkıyor mu fonksiyonu? Şu anda çıkmıyor. Ancak biz zaten bunu kullanmayacağız. Touch Up Inside kullanmamız gerekiyor. Tabi burada evet, build yapmayı unuttuk. Projemizi derlemediğimiz için son yaptığımız değişiklikler kayıt olmadı. Evet, başarıyla derlendi. Şimdi tekrar açmamız gerekiyor. Butonumuzu seçelim. Touch Up Inside kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi file sorunu artık üzerine geldiğimizde yanıyor. Bıraktığımızda geri dön fonksiyonunu tıklayarak burada bağladık. Şimdi Interface Builder'ı kapatalım. Build'den Run'a tıklayalım arkadaşlar. Ve öncelikle buraya mesela programlamadefteri.com yazıp Return'a basalım. Uygulamamızı şu ana kadar yaptığımız her şeyi bir çalıştıralım. İkinci ekrana geç dedi. Gördüğünüz gibi az önce oluşturduğumuz geri dön butonu var. Geri dön butonu bastığımızda bir önceki ekrana geri döndü ve daha önce yaptığımız işlemler gördüğünüz gibi değişmemiş şekilde mevcut. İkinci ekrana geç, geri dön şeklinde gördüğünüz gibi iki ekran arasında rahatlıkla geçiş yapabiliyoruz. Artık buradaki ekranda yeni uygulama, yeni nesneler ekleyerek çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Aynı şekilde örnek uygulama 2 View Controller dosyaları üzerinde yaptığımız işlemleri burada ikinci ekran dosyaları üzerine uygulayarak üçüncü bir ekrana da geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Oldukça önemli bir dersti. iPhone uygulamalarındaki temel işlevlerden birisini öğrenmiş olduk. Her türlü soru, görüş ve önerinizi arkadaşlar programlamadefteri.com'da forumdan veya iletişim bölümünden dile getirebilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere arkadaşlar.